Tamir Eden Adam YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzda bir dizüstü bilgisayarda iki dahili belleği aynı anda nasıl kullanabiliriz? Bunu göstereceğiz. Öncelikle buna neden ihtiyaç duyarız? Bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her yeni gün güncellenen teknoloji nedeniyle zaman zaman daha fazla depolama alanına ihtiyaç duymaktayız. Bu nedenle mevcut sistemimiz bozulmadan hafızayı artırmak için bu yöntemi kullanabiliriz arkadaşlar. Bunun için ihtiyacımız olan ekipmanlar şunlardır arkadaşlar. Bir adet notebook, hard disk kızağı ve bir adet ihtiyacınıza yönelik hard disk ve tornavida takımı arkadaşlar. Mevcut bilgisayarımızda bulunan CD-ROM'u yerinden sökerek bu görmüş olduğunuz hard disk kızağını oraya takacağız arkadaşlar. Hard diskimizi de bunun içerisine takarak donanımsal olarak bu işlemi yaptıktan sonra otomatikman bilgisayarımız hard diskimizi görecek. Yazılım tarafında herhangi bir işlem yapmadan hafızamızı yükseltmiş olacağız arkadaşlar. İşlem kısaca bu şekilde. Şimdi hep birlikte burada görmüş olduğunuz malzemeleri bilgisayarımıza takacağız ve bilgisayarımızı daha sonra açıp hafızamızın ne kadar yükseldiğini hep birlikte göreceğiz. Şimdi uygulamaya geçelim arkadaşlar. Bu yöntem şöyle. Arkadaşlar bu yöntem bilgisayara göre değişkenlik gösterebiliyor. Bazı bilgisayarlarda CD-ROM'a ulaşabilmek için bilgisayarın içinin sökülmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani şu üst kapağının yerinden çıkarılması gerekiyor. Bazı bilgisayarlarda da hemen şurada gördüğünüz gibi şu kısımdan bir tane cıvata sökerek buradan CD-ROM'u öne doğru çektirmek suretiyle bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu işlem basit olan yöntem arkadaşlar. Bu eski tip bir bilgisayar. Bunda göstermiş olduğum şekilde bu işlemi bilgisayarın içerisini sökmeden uygulayabiliyorsunuz. Ama bu bilgisayarda aynı durum söz konusu değil. Bunun için bilgisayarımızın şuradaki klavye kısmındaki bu kapağı yerinden sökmemiz gerekecek arkadaşlar. Uygulamayı yapacağımız bilgisayarımız bu. O nedenle bu bilgisayarımızın bu kapağını yerinden sökerek daha sonrasında CD-ROM'u alacağız ve belleğimizi yerine takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar işleme başlamadan önce şunu belirtmek isterim. Bilgisayarınızı sökeceğiniz zaman sökmüş olduğunuz vidaların boylarına dikkat etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Eğer ki Sökmüş olduğunuz cıvataları aynı yerlerine değil de uzun kısa olarak farklı yerlere atarsanız bu uzun vida anakartınıza zarar verebilir ve tamiri mümkün olmayan durumlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. O nedenle her sökmüş olduğunuz vidanın boyuna ve yerine dikkat edin. Ona göre aynı şekilde söktüğünüz yere geri takın arkadaşlar. Bilgisayarım kapalı vaziyette arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımın vidalarını sökerek kapağını çıkaracağım. Bunun için uygun tornavidayı seçiyorum. Daha sonra cıvataları sökmeye başlıyorum arkadaşlar. Bütün cıvataları aldıktan sonra bilgisayarı ters çeviriyorum. Plastik bir spatula tarzı malzemeyle şuradaki tırnakları attırıyorum arkadaşlar. Bunu elinizle de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde geldi arkadaşlar. Alt kısımda klavye ve diğer tuşlara ait flexler, kablolar mevcut. Bu parçayı direkt yukarıya çekmeden önce kontrol etmeniz gerekiyor. Aşağıya bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Aşağıdaki filmleri yerinden çıkarıp daha sonra çekmeniz gerekiyor. Aksi takdirde bu filmler kopar arkadaşlar. Ve bilgisayarınızı kullanamazsınız. Gördüğünüz gibi bakın aşağıda touchpad'e ait ve klavyeye ait iki adet flex var. Bunları yerinden söktüm zarar vermeden. Bu üst kısmı kenarıya alıyorum arkadaşlar. Bu noktada görmüş olduğunuz gibi CD-ROM'umuz burada. Ben daha öncesinden bilgisayarıma SSD takmıştım arkadaşlar. İşletim sisteminin daha hızlı çalışabilmesi için, daha hızlı açılıp kapanabilmesi için. Ama kapasite olarak biraz düşük olduğu için, depolama alanında problem yaşadığım için şimdi ikinci bir bellek takacağım. CD-ROM'u kullanmıyorum. Yani hiç kullanmıyorum gibi bir durum söz konusu. Yani hiç kullanmıyorum diyebilirim. O nedenle CD-ROM'u devre dışı bırakacağım. Onun yerine bir kızak takarak görmüş olduğunuz hard diskle dahili hafızayı artıracağım arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz CD-ROM'u tutan kısa vidayı söküyorum arkadaşlar. Buradan CD-ROM'u öne doğru çekip alacağım. Tabii şurada da bir adet vidası mevcut. Evet. Şimdi arkadaşlar bu noktada şu görmüş olduğunuz metal parça, buna ihtiyacım var. Bunu buradan sökeceğim. Ağırlık merkezi değiştiği için bilgisayar düşüyor. Evet, bu parçayı gördüğünüz gibi rahatlıkla aldım dışarıya. Dilerseniz şu ön plastiği de söküp görsel açıdan bilgisayarınızın iyileşmesi adına bunu söküp takacağımız parçaya montajını yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi bu da çıkıyor arkadaşlar. Şimdi evet, hard disk kızağımız bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. İçerisinde kendine ait tornavidası ve civataları mevcut. Şöyle hemen açalım ürünü. Arkadaşlar bu arada bu ürün iki farklı çeşidi var. Bir hani kasa olarak bir ince ve biri kalın. Bunu bilgisayarınıza göre almanız gerekiyor. Bunu dikkat etmeniz gerekiyor yani. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde 4 adet hard disk vidası, tornavidası çıkmakta. Öncelikle hard diskimizi şu şekilde içerisine takıp ileriye doğru ittiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Daha sonrasında paketinden çıkan bu 4 adet vidayı sabitleme amaçlı kullanacağız arkadaşlar. Şuralara takıyoruz yerlerine.
Arkadaşlar bu işlem herkesin yapabileceği kolay bir işlem. Yani çok az bir eliniz bu işlere yatkınsa bunu kendiniz yapabilirsiniz. Ama yani hiç kendinize güveniniz yoksa ya da bu işlerden hiç anlamıyorsanız denemenizi tavsiye etmem arkadaşlar. Bilgisayarınıza zarar verebilirsiniz o nedenle. Evet, görmüş olduğunuz gibi diskimizi buraya taktık. Daha sonra bu az önceki sökmüş olduğumuz parçayı buraya bağlayacağız. İki vidayı da güzelce sıktıktan sonra şu sökmüş olduğum parçayı bilgisayarın görsellik kaybetmemizin adına evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kızağı yerine sürdüm. Gayet güzel bir şekilde yerine oturdu. Daha sonra şuradan sökmüş olduğum sabitleme cıvatasını tekrar yerine geri takıyorum. Daha sonra şuradan sökmüş olduğum hard diski yerine takıyorum arkadaşlar. Şurada bir adet daha sabitleme cıvatamız vardı. Bunu da yerine taktıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Eğer ki bilgisayarınızı buraya kadar söktüyseniz bilgisayarınızın şuradaki işlemci fanını kontrol etmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu zamanla tozlanabiliyor arkadaşlar. Ben daha önce kontrolü yapmıştım. Tekrardan bunu kontrol etmeyeceğim. Şimdi az önce sökmüş olduğum üst kapağı yerine koyuyorum. Takmadan önce klavyeye ve touchpad'e ait flexleri yerine takacağım arkadaşlar.
Evet, klavye filmimizi de taktık. Arkadaşlar, bu işlemleri yaparken çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yapacağınız en ufak bir hata geri dönüşü olmayan problemlere neden olabilir. Bütün tırnakların oturmasını sağlıyorum arkadaşlar. Şu kenardan bakarak bütün tırnakların yerine oturduğundan emin olun. Gördüğünüz gibi bütün tırnaklar oturmuş durumda. İşlem yapmış olduğumuz nokta bu kısım arkadaşlar. Burada görsel olarak herhangi bir özellik kaybetmedi bilgisayarımız. Gayet şık bir şekilde orijinal bir halinde durmakta. Şimdi söktüğüm cıvataları tek tek yerine takacağım arkadaşlar. Bunu tekrar ediyorum. Söktüğünüz vidaları mutlaka mutlaka geri yerlerine takmanız lazım. Aksi takdirde uzun cıvatalar anakarta çarpabilir ya da ön taraftan bilgisayarınızın klavye kısmından dışarıya çıkarak klavyenizi bozabilir ya da hiçbir şey bozmasa da kasanın arka kısmından öne doğru çıkarak kasanın görsel özelliğini bozar arkadaşlar. O nedenle mutlaka mutlaka cıvataları sökmüş olduğunuz yerlere takın. Benim bilgisayarımda bir tane cıvata eksik. Muhtemelen daha önce düştü. Bunlar zaman zaman kendi kendine gevşeyebiliyor arkadaşlar. Şu kısımdaki cıvatalar çok önemli. Bunlar menteşeleri tutabiliyor. Menteşeleri tuttuğu için bunlar gevşek kalırsa bilgisayarın menteşeleri ya da kasası zarar görebilir. Evet. Fiziki olarak işlemi tamamladık arkadaşlar. Montajımız tamamlandı. Şimdi bilgisayarımızı açıp eklemiş olduğumuz dahili hafızamız görülüyor mu? Onu kontrol edelim.
Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı açtık. Herhangi bir sorun yok. Evet, bu kısımda görmüş olduğunuz gibi 4 adet dahili bellek birimi görünüyor. Bunlardan bir tanesi benim daha öncesinde eklemiş olduğum SSD disk. Diğerleri şu üçü de arkadaşlar önceki bilgisayarımda kullanmış olduğum hard disk olduğu için burada 3 farklı birim görünüyor. Burada sistem ayrıldı denilen kısım işletim sistemini yüklerken Windows kendisi için 100 MB'lık bir alan ayırıyor o kısım. Daha sonrasında ikinci kısım yerel disk E ve F dediği kısım, ben önceki bilgisayarımda mevcut hard diski ikiye bölerek işletim sistemi ve yedek alanı olmak kaydıyla iki farklı birim oluşturdum. Bu kısımlarda bunlar arkadaşlar. Şimdi buradaki verilerimi yedekledikten sonra bu disklerin hepsini birleştirip tek bir birim olarak da kullanabilirim. Ya da bu şekilde farklı farklı birimler olarak da kullanabilirim arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bu işlemi nasıl yapacağız? Bu işlem için farklı programlar mevcut ya da formatlama ekranına girip orada bu diskleri birleştirip biçimlendirip ya da daha farklı boyutlarda yeni birimler oluşturabiliriz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 120 GB olan bilgisayar hafızasına ekstra olarak 320 GB hard disk ekledim. Burada SSD olan hard diski Windows'un işletim sistemi için kullanacağım. Hızlı açılıp kapanma, hızlı işlemler yapabilme adına kullanacağım. Diğer kısımları da depolama olarak kullanacağım arkadaşlar. Böylelikle görmüş olduğunuz gibi mevcutta 120 GB olan SSD hafızam dolmak üzereydi. Şimdi buradaki verileri buraya aktararak bu diskin rahatlamasını sağlayacağım. Dolayısıyla işletim sistemi daha hızlı çalışacak, daha stabil çalışacak. Depolama için de sorun yaşamayacağım. Bu videomuz da bu kadar. Umarım siz de bu videoyu izleyerek, bu videodaki adımlara uyarak kendi işleminizi kendiniz yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelebilmesi için kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi yorum kısmından bize bildirmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.